<laughs> Benim canım burada çok sıkıldı ya. Lütfen polis amca çıkar beni artık ya. Çıkmak istiyorum.
Oğlum seni kırbaçlayacağım bak ha. Kes lan.
Bir daha soygun yapmayacağımı söz veriyorum, yapma. Ta Aa, yapma yapma polis amca yapma.
Oo.
Ya bir daha ya, bir daha soygun yapmayacağım ya. Beni lütfen çıkar buradan.
Oo.
Ya Tony üzerine zıplasam çıkamam mı buradan?
Bak. Oğlum. Şşş, lan sus. Allah Allah. Bak buraya bak bak.
Heh.
Ben iki dakika şu ağacın altına çömelip geliyorum.
Tamam.
Tamam.
Çömel çö niye çömeliyorsun?
Sana ne oğlum?
Tamam.
Allah Allah.
Polis amca ben buradan kesin çıkmam lazım. Nasıl çıkabilirim ki buradan?
Şuraya geçeyim bari de.
Seni kurtarmaya geldim dostum.
Oo dostum sen kimsin?
Uhu.
Beraber soygunlar yaparız.
Aynen. Uhu. Gel bakayım. İşte bu. Artık özgürsün.
Çok teşekkür ederim ya. Hadi gel beraber soygun yapmaya gidelim.
Hadi kaçalım.
Yürü, polis amca bizi görmedi mi? Aa görmedi. Kaç kaç kaç.
Lan!
Evet.
Aha duydu.
Ne yapıyorsunuz?
Gel gel hızlı. Acele et.
Hadi hadi.
Gelin lan çabuk buraya.
Acele etmelisin.
Geliyorum geliyorum. Bizi inşallah yakalayamaz. Aha yok. Zaten bulamaz bizi burada.
Bak.
Nereden gitmeliyiz? Gel gel.
Terbiyesizlere bak sen ya.
Bakayım polis amca geliyor mu? Aa, aa beni gördü. Kaç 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 geliyor.
Neredesiniz siz?
Gel. Burada burada. Burada saklan. Saklan burada.
Oğlum.
Şşş.
Gitmişler ya.
Bizi, bizi burada göremez.
Neyse.
Göremiyor.
Oh be. Şimdi beraber soygunlar yapalım mı?
Huhu, soygun yapacağız. Çok iyi, hadi yapalım.
Dur şu dükkanlara bakalım. Etrafta dükkan. Aha şurada bir tane dükkan var da. Şunlara bakalım. Şuralarda dükkanlar. Aa bu dükkan boş.
İçinde elmaslar var, gel gel.
Hangisinin?
Mücevher dükkanı abi. Gel soyalım.
Olur.
Hadi.
Oha.
<laughs>
Gel. Şşş. Müşteri gibi davran. Müşteri gibi davran.
Buyurun hoş geldiniz. Nasıl yardımcı olayım?
Hoş bulduk.
Merhaba abi, biz elmas alacaktık.
Elmas alacaktık.
Tabii.
Bana e, dükkandaki bütün elmasları verir misin?
Neden?
Hemen o lanet paraları ver dostum.
<laughs> Ver hepsini. Bütün bütün hepsini çabuk çıkar.
Olamaz.
Çıkar hepsini. Elması.
Yapmayın bana buna.
Çıkar çıkar. Soyul.
Bütün elmasları çıkar.
Tamam, beni rahat bırakın yeter ki.
Ver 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 hepsini ver. Ver bana ver. At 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 at. Bunların hepsini bölüşürüz dostum.
Huu, zengin olduk dostum.
Bunların hepsini gidip gömelim mi bir yere? Daha fazla ver.
Evet.
Daha fazla ver. Bunlar yetmez.
Yok başka yok. Başka yok, bunlar benim.
Hepsini ver.
Elinde elinde var, elinde var.
Hepsini ver.
Oğlum tamam, lanet misin ya?
Şuna bir tane korkutmak için ateş et bir tane.
Hayır, hayır yapma, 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 yapma.
Hah.
Hayır, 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 hayır.
Tutamıyorum.
Aa, yapma. Sıyırdı bak, sıyırdı.
Hadi kaçalım.
Hadi kaçalım yürü. Polise haber vermeden kaçalım.
<laughs> Dur kapıyı da
Koş.
Yapma.
kapatalım da yazık olmasın.
Polis yardım edin, yardım edin.
Yürü.
Hırsız var,
<laughs>
Hadi.
yardım edin.
Oğlum ne kadar zengin olduk ya.
<laughs> Zengin olduk oley.
Bunların hepsini bir yere gömelim mi? Daha sonra çıkartır kullanırız.
Oh! Ah!
Aa!
Ayağımı kırdım.
Aa! Aa!
Bir şey olmadı, bir şey olmadı. Gel gel çabuk.
Aa! Ayağım ağrıdı. Aa! Neyse yürü.
Ah!
Gel gel. Şunları bir yere gömersek polis bizi bulamaz.
Hem de altını beraber saklanabiliriz abi, gel burada. Burada saklanabiliriz.
Aynen saklarız.
Hadi gel.
Yanında senin senin yanında sandığın var mı?
Evet var.
Tamam. Bunları tamam.
Hadi. Ah.
Şunları kas.
Kaz.
Uhu.
Daha daha derine koymamız lazım.
Şöyle kazıyorum kazıyorum şöyle.
Neredesiniz?
Kas kas kas. Daha derine doğru kaz.
Ah. Koyamıyorum. Heh, koydum.
Koy. Koy sandığı. Bunları buraya gömelim.
Uhu.
Hadi hadi.
Daha sonra gelip çıkartır kullanırız, tamam mı?
Evet kullanırız.
Neredesiniz?
Sana bana kim gönderdi ya? Çok güzel, ne güzel bir arkadaş oldu beraber.
Çabuk çabuk.
Beraber hırsızlık, hırsızlıklar yapacağız. Şimdi buradan
Çok güzel.
Şşt şşt.
Çok bayağı zengin olduk.
saklanmayalım, buradan çıkalım.
Ama polis geliyor herhalde. Bizi bulabilecek.
Polis.
Oğlum.
Polis gelmiyor.
Neredesiniz lan?
Sesimizi duydu.
Aa, aa geliyor, polis geliyor. Şşş.
Neredesiniz?
Bir dakika. Eğil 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 saklan.
Allah Allah. Nerede bunlar acaba?
Şşş. Biz gitti herhalde. Kazalım, gitti herhalde.
Hadi gidelim.
C
Hayır.
Ha!
E.
Hayır.
<laughs>
Hayır.
Yakalandık. Yakalandık dostum.
Ah, yakalandık. Dostum seni kurtarmaya çalışıyorum. Ona vurma.
Hayır. Hayır.
Hayır.
Tamam polis amca.
Hayır. Vurma abi.
Bir daha yapacak mısınız?
Hayır, yapmayacağız.
Hayır.
Bizi bırak lütfen, gidelim. Bir daha yapmayacağız.
Benimle gel.
Hayır.
Aa.
Hadi girin içeri artık, yeter lan.
<laughs> Abi ya.
Oh.
<laughs> Aa, vurma.
Aa.
Vurma. Ya yine yakalandık Ferit.
Vurma.
Ne yapacağız ya?
Bir. Bakın.
Bilmiyorum abi.
Ya of, buradan kaçmamız lazım.
Kırbaçlanmayı seviyorsunuz.
Ya kapatma bizi ya.
Bunu biliyorsunuz.
Of. Alt...
Abi özür dilerim, bir daha yapmayacağız ya.
Acaba gömdüğümüz altınları falan bulmuş mudur ki?
Neyi gömdünüz?
Ha.
He? He?
Yok ya, bir şey gömmedik.
Aha.
Ya of, onlar da bulmaya gitti ya.
Aa. Ha.
Ferit, bizim buradan kesin kaçmamız lazım.
Dostum ben benim bir arkadaşım var Creeper. O burayı patlatıp buradan kaçabiliriz biliyor musun?
Ta onlara seslenmeden önce şu kıyafetleri giy istersen. Bedava kıyafet çünkü bunlar.
Oo beleş. Oho. Hapishane bir harika dostum.
Sen şimdi arkadaşların mı var?
Evet benim Creeper arkadaşlarım var. Buradan bizim kaçmamıza yardımcı olabilirler.
Ta o zaman seslen onlara.
Ama camı kırmamız gerekiyor dostum.
Şu...
Onlar bizi duyamazlar. Ah kırdım.
Ah, tamam. Bağır şimdi.
Creeper kurtar bizi.
Oğlum kimse gelmiyor. Aha.
Ah geldi lan.
Aha.
Ah, eski dostum ne haber?
Ferit.
Hadi bizi buradan kurtar dostum hemen hadi.
Ferit, bu sen misin?
Evet.
Ne oldu sana? <laughs>
Dostum hapishaneye girdik. Bir şey yapıyorduk ya.
Sizi nasıl kurtarabilirim? Nasıl? Aha.
Pat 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 patla bu patla.
Oh hadi. Hadi.
Aha burada. Patla patla patla.
Hayır.
Ah uzaklaş uzaklaş uzaklaş.
Dostum dikkatli ol, oraya yakın durma. Oh.
Ve Ha, hayır.
Kaçabiliriz.
Ha,
Eski dostum teşekkür ederiz.
kendini feda etti bizim için.
Uhu.
Kaç kaç kaç.
Evet, çabuk kaçıyoruz.
Polis gelmeden buradan uzaklaşalım hemen. Polis herhalde altınları bulmaya gitti.
Oh.
Ferit biz altınların sonra mı alalım gidip?
<laughs> Altın orada duruyor ama dur. Aa doğru. A artık altını kaybettik dostum, o aldı.
Evet elmaslarımızı aldı.
Aa.
Aa, dikkatli ol. Ah, tamam. Şurada bir yerde tekne bulabilirsek karşı tarafa geçebiliriz.
Hadi.
Kendi izimizi kaybettirebiliriz Ferit.
Hadi. Evet.
Aa, bir dakika buraya bakalım.
Bizi bulamayacak.
Aa, bu... Aa burada tekneler var, gel.
Yat.
Aa şunlar. Yatayım mı?
Ne?
Yatayım mı?
Neden?
Lan bunlar nerede?
Yat dedin.
Şaka yapmıştım. Bunlar yat değil mi?
<laughs> Bilmiyorum, hadi yürü gidelim.
<laughs>
Hadi.
Hadi gidelim.
Bin bin. Hah hadi. Şu karşı adaya ulaşırsak bizi yakalayamayabilir.
Şu karşıda gidelim. Aynen karşıda gidelim.
Şöyle hop şuradan.
Lan!
Kesinlikle bizi yakalayamayacak dostum.
Aha duydum.
Nereye?
Aa dikkatli ol. Aa çarptım.
Aha orada.
Gelin çabuk buraya. Gelin.
Blokları kullanarak üst üste çık.
Hayır.
Blokların var mı yanında?
Blom iki üç tane var, üç tane var. Gel, gel, beni takip et, kaçıyorum.
Dur dur bende de var.
Şuradan.
Hop.
<clears throat>
Oğlum kaçmayın.
Polis geliyor peşimizden.
O.
Bak eşeği eşek sıpasısınız. Ulan ya.
Polis geliyor.
<laughs> Gelemiyor.
Biz sizle mi uğraşacağız lan?
Çok yavaş. Biz hızlı gittik. Hemen kaç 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 yürü.
Hadi. Ne yapmalıyız dostum? Ormana kaçtık.
Bilmiyorum.
Hiçbir şeyimiz yok.
Terbiyesizler.
Karnım bayağı acıktı. Bir şeyler bulmalıyız.
Dostum polisten hemen saklamamız lazım.
Oh!
Daha sonra soygunlara gene devam ederiz ki.
Sakin ol. Oh! O dostum dur bakacağım.
Hemen gel gel.
Gözleyeceğim gözleyeceğim. Bakayım geliyor mu?
Nerede?
Şş, şş, şş. Dur bakıyorum.
Aha gel gel. Geliyor, çabuk gel. Gel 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 gel.
Geliyor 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 geliyor.
Bak şurada bir yerde.
Kaçmalıyız çabuk.
Şurada bir aklıma. Aa dur bir dakika.
Lan kaçmayın.
Oh, ha, ona güzel bir tuzak hazırlayalım dostum.
Aklıma çok güzel bir fikir geldi.
Zaten burada bir boşluk var.
Çabuk gelin.
Buraya düşürebiliriz onu ve onu güzel işten çekelim.
Aha gel gel gel. Bak şimdi ben burada bir yerde saklanacağım. Sen burada bir yerde bekle. Tamam mı? Daha sonra ben arkadan gelip onu ittireceğim, tamam mı?
Evet. Tamam.
Bekle. Abi bekle.
Çok güzel fikir. Hadi bakalım. Panik yapma, tamam mı?
Hadi.
Hadi bakalım. Hadi yapıyoruz.
Tamam tamam bekliyorum ben, saklanıyorum.
<laughs>
Hey sen.
İnşallah beni görmez.
Öbür arkadaşın nerede?
Hayır, beni yakaladın.
Allah. Düştüm. Öbür arkadaşın nerede?
Dur.
Hayır. Hayır. Beni yakalama lütfen.
Bana onu söyle. Çaa!
Aa düşürdük, tamam.
<laughs> Olamaz.
Ezik.
Dostum dostum üzerini kapatalım da şey yapamasın.
Polis. Salak yakalandı.
Lan.
Tamam. Bundan sonra kapatıp üstünü kapatıp biz soygunlara devam ederiz.
Hadi ya makas atıyorum sana al.
Tamam ben.
Yapmayın.
Aynen aynen al bakalım.
Hayır.
Kimse göremesin. Üzerinden geçsinler.
Şu ağaçtan ben yaprak topluyorum. Dur. Sesimi kimse duyamaz inşallah.
Hayır.
Dur.
İnşallah, hadi bakalım.
Yapmayın.
Tamam dur. Üstünü kapatıyorum ben polisin.
Hadi gel.
Polis.
<laughs>
Ha ha ha. Bizi hapishaneye kapatıyorsun.
Hayır. Bırak beni. Bırak. Sen.
Görüşürüz.
Polis. Bak dur.
<laughs>
Son bir şeyler söyleyeceğim. Bir şeyler istiyor musun? Vurma.
Evet.
Yemek atalım, yemek
Al.
Beni, beni buradan çıkarın.
atalım, dur, dur yemek atalım. Açlıktan ölmesin.
Yemeğin var mı yanında? Aha. Al burada bunları yiyerek yaşayabilirsin polis.
<laughs>
Hep sen mi bizi yakalayacaksın? Bu sefer de biz seni yakaladık.
Beni buradan çıkarın.
Biraz da biz seni yakalayalım hadi dostum.
Kapat.
Kapat üzerini de kimse görmesin. Şöyle biraz süs verelim.
Tamam. Hadi dostum. Biz e, şey soygun yapmaya devam edelim.
E ne yapalım? Hadi devam edelim.
Şehre doğru gidersek orada daha çok soyacak ev var. O sakladığımız diamondları falan bulabilirsek onları tekrar alabiliriz aslında. Almış mıdır acaba bilmiyoruz ki.
Aslında yanında olabilirdi dostum. Onu öldürüp yani ne bileyim bir şey yapmamız gerekiyordu ona.
Onların elmasları alalım mı o zaman ondan?
Bilmem. Ne yapmalıyız sence?
Bence daha güzel yerler bulup onları soyabiliriz ya.
Beni buradan çıkarın.
Yani bence onlar kötü ya. Eskidi.
<laughs> Salak bağırıyor, onu kimse duyamaz ki.
Seni kim duyacak oğlum?
Hadi. Hadi gidelim. Şehirde daha çok soyacak yer var.
Beni buradan çıkarın.
<laughs>
Hadi çabuk olun.
Ay tavşan, çok mutluyum ya. Aa! Artık bizi yakalayacak polis de yok. Hadi gidelim.
Şu an serbestsiz dostum. İnşallah oradan çıkamaz.
İnşallah hapishanedeki bütün mahkumları serbest bırakırız. Hadi soygunlara devam. Neyse arkadaşlar, Polis versus Minecraft iki filmimiz burada sona erdi. İnşallah arkadaşlar beğenmişsinizdir. Birazcık böyle saçma Flash T V oyunculuğu ama sizi eğlendirme amaçlı böyle film yapmaya çalıştık. Eğer arkadaşlar beğendiyseniz ve bu serinin devamını gelmesini istiyorsanız aşağıdan videoyu kesinlikle beğenmeyi unutmayın. Şöyle bir beş bin like gelirse seri devam edecek. Bu polis hala kapışıyorlar. Polisi bu arada oraya sıkıştırdık. Diğer bölüm oradan devam edecek. Böyle değişik değişik şeyler yapmaya çalışacağız. Bu arada arkadaşlar bana yardım eden Ferit ve Rasim'in kanalı açıklama kısmında bulunmakta. Onların kanallarına lütfen abone olmayı unutmayın. Ayrıca benim kanalıma abone değilseniz aşağıdan abone olun. Abone ol, böyle bir abone ol butonu var aşağıda. Oraya abone olabilirsiniz. Ayrıca arkadaşlar abone değilseniz yanındaki zil butonundan bildirimleri açabilirsiniz. Ekrandaki video, videoları izlemeyi unutmayın. Hepinizi seviyorum. Görüşmek üzere. Hoşçakalın ve bay bay deyin gençler. Bir şeyler diyorsunuz mu?
Yok. Görüşürüz.
Bay bay.
Bye bye.
Huhu.